Arkadaşlar ürkek, apaçi, baska çatıya indi. Ama bizim Mardinler çatır diyor. Kuş çok aç. Eğer gelirse şu kutudaki hediye kuşlarımızın yanına onu da koyacağız. İnşallah yakalanır.
Etme pistir ya.
Olsun olsun. Pantolon şey değil. Ben hedef küçültüyorum şu an. Beni görmesin. Hadi gel. Aferin. Koşa koşa geliyor canım. Gel babana, gel babana. Küçük kardeşlerimiz sevinsin. Bir kuş, bir kuş. Aa bak bu da erkek. Senin verdiğinde dişi ya.
Hmm.
Ne güzel işte takım olur. Dört Mardin, onlar da takım zaten. Hadi bakalım. Gel.
O kümese gireceğe benzemiyor.
Vallahi çok cin gibi ya. Şş, hareket yapmayın lan. Çatırdamayın. Emin. Sola doğru at, sola doğru hafif. Heh. Gagadası ya. Hiç umurumda değil. İki kanat bir kuyruk. Gel. Kümese mi giriyor bize?
Kumaşı
Sen dedin yani kümese de girmez falan dedin. Aa kümese doğru gidiyor ya. İnmez dedik indi. Girmez dedik girdi olacak. Hadi. Nerede? Benim açımdan çıktı.
orada
Benim açımdan çıktı.
kesin.
Gel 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 gel. Kızım yavaş yavaş. Emin. Şu tahtaya doğru at, tahtaya. Tuğlanın olduğu yere doğru at. Oradan kümese. Oraya doğru sıçrayan yemleri alıyor ha. Çakal ya. Bu az önce o binadaki işte biz Limoni Mardin'e bakarken oradan çaktırmadan bakıp bakıp geri kaçan bu.
Yani.
Lan diyorsun o da ne öyle? <laughs> Uzaktan uzaktan kesiyor.
Ya martı kovalarken baktım beyazlık vardı kafasında da çözemedim.
Aynen. Çözemedim mi? Şimdi çözeriz Emin'cim. Yakala sen yeter ki. Çatırdatma şunları ya. Ay Mardinlerin paçasına alıştım ya. Paçasız diyecektim ha. Vallahi ya. Aa paçası da yok diyecektim ha. Lan zaten pa- baskada paça yok.
Limondan bahsettim ya, kafa oraya mı gitti? Ne oldu anlamadım ki. Rüzgar da bayağı çıktı.
Benim bizimkiler alsam içeri o girer mi?
Vallahi almadan da girecek gibi bir his var içimde ha. Tuğlaya kadar geldi.
Dur, at, yem atmayalım bakalım ne yapacak.
Atma atma, kendi haline bir bırak bakayım. Şimdi ayağa da kalkamıyorum.
<laughs>
Seninkiler çatır diyecek.
Aynen.
Kaçağı kendi haline bıraktık arkadaşlar. Emin kardeşim zaten kaçak yakalama konusunda aşırı tecrübeli. Eli cebinde ve e, lodoslama bodozlama gidiyor. <laughs> O hünerini bir daha sergilemesini bekleyeceğim ama az sonra. O oralarda yem arıyor daha.
Aç aç.
Aç olma aç. Şu şeye doğru, beyaz mardine doğru atsana. Fazla uzağa gitmesin ama bu tarafa doğru çek. Geliyor. Gel işte, gel işte. Hacı senin mardinler de iyi çatır diyor. Aa, kepçe yok değil mi sende? Elini kepçe gibi kullanabilirsin.
<laughs>
Emin sana güveniyorum. Hadi sok kümese.
Şöyle merak etse de bir girse.
Emin kalk Emin.
Girmiyor oğlum.
Emin kaçırma.
Yok girmiyor.
Görmedim ki.
Girmiyor, girmiyor.
Lan girmiyor diye bir şey yok. Sen ufaktan içeriye yem at. Bunlar içeri girsin.
Aynen.
Yavaş yavaş ürkütme hayvanı. Tamam. Yemi koyunca aşağı git. Yukarıda durma. Bana doğru gelme. Geliyor. Emin kenara yavaşça çekil. Aşağı gidiyor. Çatırdadı. Dur. Tamam. Kaldırdım be. Kaldırdım be. Dedim ama ya. Aşağı git dedim. Sen niye yukarı yukarı geliyorsun bana doğru?
Gelmedim lan yukarı yukarı.
E geldin. Ay geldin işte.
Aha geldi.
Bir kere indiyse bir daha iner. Neyse inince devam ederiz arkadaşlar.
Hadi
Yürüyerek vakit kaybetmeyeyim dedi. Uçarak geçti oradan orayı. Güzel. Kümesin içine şu an yem koyduk arkadaşlar. Emin kardeşimiz doldurdu içeriği. Hadi bir gir be gözünü seveyim. Çocuk sevindireceğiz hadi be. Kendim için istemiyorum. Vallahi istemiyorum. Ah Martı oraya da çatırdattı. Hadi be tatlım. Hadi güzellik. Hadi güzellik. Hadi güzellik. Dön aşağı, dön aşağı. Oha.
Şerefsiz aç.
Aç olma, aç da. Seninkiler içeri girdi işte da. Martı geliyor, kaçın. Vallahi sen yerinden... Hadi be oğlum, kümese gireceksin işte be, gözünü sevdiğim ya. Ah ulan ah, benim apaçiler olacaktı ki.
Oradan alt damızlığa inecek. <laughs> Miski yapma bunu. Suya girecek. Lan ayağım sakat olmasın uçarım diyeceğim de üstüne. Hadi be Emin. Beyaz Mardin'in o tarafa doğru yavru var ya pusmuş. Oraya doğru at. Az at ama. Çok attın be güzellik. Bunları da salayım mı lan?
Niye lan?
Kalabalık yapsın. Ötmeseler aklıma gelmeyecek. Bir daha yakalarız, ne olacak? He? Salayım mı?
Arkalasam girerler.
Seninkiler girer de bu Apache'nin gireceğini sanmıyorum. Ne yaptın Emin ya? Emin kaldırdın.
Ha böyle bir şey uyuz oluyorum işte.
Öyle kuşa ben de uyuz oluyorum, ayrı konu da.
Uğraşmak da istemiyor. Aha bir tane bango gitti.
Ne oldu lan? Bango mu?
He.
Ahmet'in kaçırdığıdır. Neyse dur bakalım.
Ama çabuk çabuk çabuk.
Kuş tekrar indi arkadaşlar. Bayağı aç. Ama gezelemeye devam ediyor derken gene kalktı ya. Emin ya. Of uyuz. Kuşları hediye edeceğimiz kardeşlerimize geldi. Burada bekliyorlar nasiplerini. El salla bakayım Barış. <laughs> Beklemeye devam. Bugün üç tane verdik. Nerede? Geldi mi? Aha. Paletin üstünde. İyi, ben oraya çekerken kuş da buraya inmiş. Ben de elimde yem yok. Elimde yem olsa o kadar da uzakta oturuyorum yani. Hadi be güzellik. Hem beni bekletiyorsun hem çocukları bekletiyorsun. Ha, leğenin dibine gelmiş. Aa, gene kaldırdın Emin. Emin, kutudakileri de sal, yemi göm. Armut gibi yakala işte. Lan ben topal ayağımla yakalarım ya. Kımıldadın mı kaçıyor işte, ben ne yapayım? Aa, hayvanı aç. At oraya. Çağır bakayım bir. Ha. Hayvan çok aç ya. Lan kamerayla gideceğim şimdi üstüne ha.
Ben geleceğim yavaş yavaş da kümese bakmıyor. Kümese baksa daha o bana bakıyor. Kümese bakacaksın, kümese. Abi beş metre ileride hayvan tetiğe aldı kendini. Kümese bir kafayı çevir be gözünü sevdiğim ya. Hadi. Aferin, ala girdi. İki kuş daha girse tamam bu iş. Hadi. Lan ben iki kuş girsin diyorum. İçeriden kuş çıkıyor ya. Hadi daha ben çatıya çıkacağım hadi. Ana. Emin. Kapıya doğru yemi salla bir. Fazla atma ama iki üç tane at. Hadi. Lan çatır diyor bu. Ayağım bastığım yer çatır diyor. A, oradan bir ürkütmeden seninkileri bu tarafa gönderseydin ya. Kümese girer onlar şimdi. Seninkilerin saati geldi. Ulan kuşu bu tarafta doyuruyorsun ya. Kalkacağım diyor ya. Nazlandı ya. Ya alt tarafı üç dakikalık iş. Dur dur. Senin salaklar bir girse. Lan iki tanesi girse tamam ya. Buraya gelme işte, gelme. Tahtaların arası. Ah. Arkanı dön. Arkanı dön, arkanı. Heh. Devam et şimdi. Öyle dümdüz devam et. Hadi. Hadi güzellik. Hadi. Yok be.
Ben indikten sonra Emin kardeşimiz kuşu yakaladı ama genç kardeşlerimize veremedik, gitmişlerdi.
İnat ettim, ben bunu yakalayacağım. Dur. Sen görünmeyecek mi?
Bana da versene abi.
Neyi? E, bir paylaşırsınız işte, Allah Allah.
Bundan kuş çıkmaz abi.
Niye? E yakaladığımız zaman biz öyle... Aa, Celal'e sö- He, yorum yapacaksın.
Yakaladığın zaman yorum yap verin.
Ver oğlum işte bir iki tane ya.
Daha bak benim kanalımı takip bile etmiyorsunuz yani. Düşün bak, bugün ikidir sizin için bu sakat ayağımla kaç kat binaya çıktım. Bir de geldim buraya çıktım. Şuraya bak. Nereden baksan on iki kat. Aşağı doğru burası. <laughs> Diyor. Şimdi aç bakalım kutuyu. Ama kanatları açık, kaçırma. Şöyle bir arala. Aç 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 aç. Şunu alıyorum. Bunu sahibine vereceğim. Markasını arayacağım dedim ya sana.
Tamam.
Bak şimdi.
Ver tutayım abi.
Tut. Kaçırma ama. O bir haftadır kayıptı. Şu dişi.
Tamam.
Bu tip dişi mi abi?
O, o yavru ya.
Yok, tip değil.
Ama dişi çıkma ihtimali çok yüksek. Bunlar takım herhalde yanılmıyorsam. Şunun bir tanesi çakmaklının bir tanesi bayağı oyunlu.
Hangisi?
Şu.
Onu tam hatırlamıyorum ki. Koyu çakmaklı mı?
Çakmaklı.
Bir tanesi güzel oyunlu var. İki takım Mardin. Bir tane baska. O mavi baskayı da yakalasaydık. Gelmedi. Üç dört kere indi.
Baska dişi mi?
O dişi. O da erkekti işte. Nasibiniz değilmiş. Yakalayamadık. İki kere atladım üstüne, yakalayamadım.
Yoksa onu da koyacaktım kutuya. Yapacak bir şey yok. Neyse, söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok abi, teşekkür ederim.
Ha, beğeni ve yorum yapacaksın mı?
Evet abi.
Sen yapacaksın mı?
Yapacağım abi.
İyi. Beğeninizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Hadi eyvallah. Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Heh.
Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi dolabınız etle dolsun. <laughs> Kapınızın önünde araba olsun.
Telefonunuz kontur. İnterneti unutmuyorsun. Kontur diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh. İnterneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.